Hatay, Erzin bölgesinde mandalinde yapmış olduğumuz çalışmaları teftişe geldik. Burada Halil Satılmış Bey'in bahçesine geldik. Halil, selamünaleyküm.
Aleykümselam abi. Tekrar hoş geldiniz.
Nasılsın? Hoş bulduk babacan. Ee, kaç dönüm bahçe burası?
Burası yirmi beş dönüm abi.
yirmi beş dönüm. Çeşit?
Çeşit Saksuma.
Satsuma. Yani Erzin'de bilinen bir çeşit.
Evet.
Çok güzel. Ee, burada geçen yıl bizle tanıştın. Ama bu yıl bahçeye tamamen sıfırdan özellikle ASFOGOLD e, uygulamasını yaptın.
Evet. Evet. Evet abi.
E, bu yılda çok ciddi sıcaklar vardı.
Aynen abi. Aşırı derecede sıcaklık vardı. elli elli beş derece, belki de altmış dereceye görmüş. Yani biz yayladaydık ama o kadar hissetmedik. Ben sadece gelip gidiyordum. Ee, arabanın kliması hiç sönmüyordu.
E, eyvah, eyvallah.
<laughs>
Şimdi babacan bizim buradaki olay şu. Biz burada e, Erzin bölgesinde özellikle mantarlarla ilgili ve e, haşere ilaçları ile ilgili çok ciddi ilaçlar kullanıyordunuz.
Aynen.
Siz Asfogold'un dışında özellikle bunu bastırarak söylüyorum, başka ilaçlar kullandınız mı?
Şöyle söyleyeyim abi. Ben ne bileyim pas için, kırmızı örümcek için, kabuklu bit için gidiyorduk. Ziraatçılar bize bir dünya ilaç veriyor abi.
Evet.
Ama sizle tanışınca Allah razı olsun ne yaptık? Tek kalem ilaca döndük.
Evet.
E ben şimdi mantar ilacı kesinlikle kullanmıyorum bahçeme. Pas için farklı bir ilaç kullanmıyorum.
Eyvallah.
Kırmızı örümcek için farklı bir ilaç kullanmıyorum.
Çok güzel.
Artı bahçemde tertemiz kalıyor. Artı sinek ilacı dahi olsun ben ASFOGOLD kullanıyorum. Ben başka ilaç kullanmıyorum.
Bir de bunun en güzel tarafı ihracata gittiği zaman kalıntı ve rezidü sıfır.
Abi Allah razı olsun, onu çok güzel hatırlattın.
Eyvallah.
Ee, bak geçen sene benim bahçemde e, ziraatçı gezmesine rağmen e, pasın olduğunu dedim, ben pas var. O dedi ki yok abi gezdim. Yanında gezdik, görmüyorduk. Sonradan ben bahçenin içini gezerken bir baktım ağacı talamış. Ve ben seni aradım. Dedim ki abi ben dedim buraya ASFOGOLD sıksam bunu siler mi?
Pası bitirir miyiz? Evet.
Evet, pası bitirebilir miyiz? Sen dedin ki abi güzel çimdirirsen sıkıntı gider.
Tabii kullanım da çok önemli.
Evet ve ben hemen aldım ve uygulama yaptım. Benim pasla alakalı doğru düzgün e, meyve seçmediler.
Eyvallah. Yani tek kalem hepsi çıktı gitti.
E, aynen. E, bu da benim yani bu da benim çok hoşuma gitti.
Zarar görmedin.
Niye? Çünkü yani ya gözle bilen, gözle görülebilen bir şey vardı. Pas vardı. O kadar ki belli olmuştu.
Eyvallah.
Onu bile çok şükür temizledik. Artık kesimi on beş gün vardı abi. Kesimi on beş gün kalasa ben bu şeyi uygulama yaptım.
Eyvallah. Meyve kalitemiz nasıl bu arada?
Çok şükür abi. Verdiğine şükür olsun.
Elhamdülillah şu anda meyve kalitesi.
Yani bir de <laughs> inşallah para ederse. <laughs>
İşte biz hep şunu söylüyoruz. Bizim e, beslemeyle ve korumayla ilgili Allah'a çok şükür ürünler hepsi görevini yapıyor. İki şeye gücümüz yetmiyor. Allah'tan bir afat gelmesi, iki de malın pazar değeri.
Aynen öyle abi.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun.
Ciddi anlamda şu an narenciye e, fiyat anlamında kötü. Bir de bu yıl biz mesela bakın bu ürünleri kullandık ama buna rağmen yine güneş yanıklıkları e, mevcut oldu. Bak şunu da belirtelim özellikle arkadaşlar.
Evet. Evet. Evet.
Bakın ağaçta şurada bakın bir, iki, üç, dört meyvede bakın burada, hatta şurada da var bakın. Bazı güneş yanıklıkları var. Ee, şuradan bakın şu ağaca da geçelim. Bakın arkadaşlar şurada da var. Bakın. Şurada da bakın net olarak var. Şuraya da gelin. Bakın güneşin direkt olarak değdiği yerlerde e, biz ürünü kullanmamıza rağmen güneş yanıklıkları oldu. Ama buradaki e, ürünün meyve üzerindeki besleyici özelliği ağaçtaki yüzde oranını minimize ediyor. Yok denecek kadar.
Evet. Yoksa abi özür diliyorum. Bu, e, bu kadar sıcağı da burada meyve kalmaz. Yani resmen kavruldu ortalık.
Eyvallah. Bir de ben size normal şartlarda tona e, bir adet beşlik kullanıyordu. Ben size bir buçuk tane kullandırdım.
Evet. Aynen abi.
Yani dozu bir yarım yüzde elli daha arttırdım. Dedim ki diğer e, zararlı maddelerle de ilgili mücadele etmiş olursunuz.
Aynen.
Zaten karşılığını da şu anda,
Abi çok şükür abi. E, ne oldu? Artı aynı zamanda bir de şöyle bir durum da oldu. Örnek veriyorum, e, bir buçuk attık ama elli gün ileriye attı beni. Yani elli günde bahçeye haşere gelmedi, hastalık gelmedi.
bu da çok uzun bir süre.
Yani ya normalde şimdi e, ne kadar kaliteli ürün de alsan, başka ilaç da sıksan en fazla verecekler yirmi beş gün, ha diyor ki otuz gün. En fazla. O da yine sıkıntı yaşıyor.
Özellikle çiçek döneminde de biz kullandırdık. Ne çiçekle ilgili bir zarar da olmadı.
Abi zaten e, <laughs> Allah razı olsun çiçek döneminde ben gönül rahatlığıyla ASFOGOLD'u kullanabiliyorum. Çünkü yakmayacağını biliyorum.
Eyvallah.
Kullandım çünkü.
Eyvallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
He. Ben teşekkür ederim abi.
Allah muvaffak etsin.
Allah razı olsun.
Ee, Allah hayırlı pazarlar nasip etsin Halil'im.
Amin inşallah. Amin.
İşin rast.